Ekonomik kriz gerçekten her geçen gün cebimizdeki parayı biraz daha azaltıyor, soframızdaki ekmeği biraz daha azaltıyor. Buna karşılık biz biraz daha fazla çalışıyoruz. Üstelik daha fazla mobbinge maruz kalıyoruz. Tazminatsız iş çıkışları ise hiç durmuyor. O tazminatsız iş çıkışlarının endişesi her zaman bizim ensemizde. İşverenler muazzam karlar ediyorlar arkadaşlar. Bu ekonomik kriz sadece biz çalışan kesime, biz çalışanlara var, işçilere var. Ekonomik krizin yükü sadece bizim üstümüzde, bizim omuzlarımızda. Oysa işverenlerimiz inanılmaz kar, inanılmaz bir şekilde karlarını artırmaya, yeni yatırımlar yapmaya, hatta Avrupa'da lokasyonlar açmaya devam ediyorlar. Büyümeye devam ediyorlar kısacası. Türkiye'deki yaygın işsizliği de bizim üzerimizde bir tehdit olarak kullanıp işsizlikten olan korkumuzu, ki haklı bir korku bu, işsizlikten olan çekincemizi kullanarak üzerimizdeki hem iş yükünü hem de mobbingi her geçen gün biraz daha